Burada misafirler ağırlanıyordu.
Haremlik, evet, selamlik diye bayanlar diğer tarafta, erkekler burada.
Bu da erkeklerin oturduğu yer değil mi burası?
Evet. Evet. Burası gelin odası. Her biri evlendiğinde iki tane kümbet yapıyorlar daha önceden gelin odası olarak yapıyor.
Gelin geldiği zaman bu odada kalıyor.
Evet, evet, bu odada kalıyor.
Bakalım bu odaya. Şu anda bulunduğum oda gelin odası. Gelin alındığında gelin burada gerçekten burada bir tane, tabii ki bu biraz daha çağdaş, yani çok fazla eski bir yatak olmasa da herhalde eskiden yer yatağıydı değil mi bu?
Evet, diğer yatağı daha.
Yani gelin odası burası gelinin.
Şu an gelen misafirlerimiz konaklama yaptığı için böyle bir şey yaptık, yeni yani yaptık.
Burada yatıp kalan oluyor mu misafir geldiği zaman?
Tabii tabii, gelen turistler burada kalıyorlar, yabancı turistlerimiz kalıyor burada.
Tarihi hissetmek için burada kalıyorlar yani. Şuradan sevgili seyirciler penceremiz var. Pencere de dar ama hiçbir şey göremiyorum.
Buradan her yeri görebiliyorsunuz ama dışarıdaki bir alan göremiyorsunuz.
Ey ağalar beyler, size de kalmaz, size de kalmaz. Dönenler dönse de
Başlık parası hala devam ediyor.
Gençler için çok büyük sorun değil mi?
Evet, sarışın olsun 20 binden başlıyor.
Kaç liraya?
Sarışın olsun 5 kuruş fazla olsun diye soruyorlar.
Sarışın önceden pahalı.
Daha pahalı diyor.
20 binden başlama.
Evet, 20 milyon 35-40 milyara kadar çıkıyor.
Şimdi mesela sen evleneceğin zaman
Evet, babam başlık parasını ödeyecek.
şimdi bu taşlar sadece bir tane taşı çeksen bütün bir yapı yıkılıyor.
Evet, belli kilit taşları var yalnız. 4 tane kilit taşı var her bir kümbete.
Emeviler zamanında halktan vergi alınıyordu. Eğer ki vergi verilmezse biliyorsunuz bu kilit taşı, yani bütün yapıyı ayakta tutan dört duvarda dört tane böyle kilit taşı var. Şu sadece bir tek taşı çektiğiniz zaman bütün yapı yıkılıyor sevgili seyirciler.
O zamanki halk da vergi vermek zorunda kalıyor, kümbeti yıkılmasın diye.
Kümbetini başına yıkarım senin kelimesi de buradan geliyor. Gelin odasını geçtikten sonra düzce bir koridordan, bir küçük kapıdan buraya giriyor. Burası ne odası mı?
Burası da aile reisinin oturduğu yer.
Ben hemen anladım. Niye diyeceksin? Abi taht. Her erkek evinin kralı. Onun da burası tahtı. Böyle otururdu burada aşiret reisi sevgili seyirciler. Misafirler gelirdi. Burada halkın derdini, sorununu, değil mi?
Evet.
Sen bir aşiret mensubu musun?
Evet, herkes burada aşirete mensup.
Sen hangi aşirete mensupsun?
Cumeyli aşiret.
Burada çok enteresan tarihi eserler var kardeşim. Bunlar nedir? Höyüklerden mi çıktı bunlar?
Evet, büyükte kazı alanlarından çıkan bunlar doğal taşlar.
Çok enteresan.
Bunlar bazalt taşları, siyah taşlar.
Bazalt.
Bazalt taşları, siyah taşlar. En son 95'te yaşıyordu halkımız. 95'te buraya GAP projesi geldikten sonra halkın maddi seviyesi yükseldiği için buraları bırakıp beton evlere geçmişler.
Allah'tan sizler de bunları koruyorsunuz. Yoksa bunlar da kalmayacak.
Evet. Evet, evet.
Burası da mutfak kısmı.
Hah, ben bunu merak ediyorum. Bu arada kaç tane oda gezdik şu ana kadar? Oturma odası, şimdi misafir odası, gelin odası, taht odası, reis odası.
15 oda gezdik. Evet. Yani zaten her bir iki kümbet, her bir kümbetin altı bir oda sayılıyor.
Yani bayağı da büyükmüş evler. Kaç kişi yaşıyordu böyle bir evde?
15 tane oda gezdik yani toplamda.
Yani bir aile, iki aile, bir aile yaşıyor.
Bir aile yaşıyor yani. Evet, bir aile.
Burası aşiret reisin evi.
Aşiret reisinin evi burası.
Şu nedir, bir tuluma benzettim ben bunu.
Burası mutfak kısmı. Bu ortadaki yayık ayranı.
Of, süper oluyor o. Bundan mı yapıyorlardı?
Keçi derisinden yapılmış. Evet, keçi derisinden yapılmış.
Bunu alıyorlardı böyle ayran içinde şu şekil şu şekil.
Evet, evet.
Burada ocağımız. Ah ne yemekler daha sevgili seyirciler. Peki tuvalet evin dışında mı oluyordu?
Evin dışarısında oluyordu.
Eskiden tuvalet pek evin içinde, evin yakınına kurulmazdı.
Evet, şu anda öyle avlunun dışında oluyor.
Zannediyorum. Evet. Sular dışarılardan, kuyulardan taşınıyordu.
Kuyular, evet, daha önce kuyular.
Kuyular vardı. Evet. Çok gerçekten bu ortamı gelip yaşamak lazım sevgili seyirciler. Çok teşekkür ediyorum Mahmut'cum. Size bir Harran evinde bir yaşam alanını göstermeye çalıştım. Gerçekten buralara gelin, bunları kendi gözlerinizle görün diyorum. Tavsiye ediyorum sevgili seyirciler. Buralar harika yerler.
Hak yoluna giden yiğitler ölmez, yiğitler ölmez. Canım dostum diyen dostlarım hani, kötü günde hani.
Harran evlerini gezerken burada bir abimizle karşılaştık. Buranın kendisi yerlilerinden Handal abi.
Evet, Handal.
Handal abi, Handal ne demek?
Handal Arap ismi.
Ne bir anlamı var mı yani?
Yok yani eskiden Arap ismi Handal koymuşlar bu adımız.
Ne iş yaparsın Handal abi?
Çiftçilik yapıyoruz burada.
Çiftçilik yapıyorsunuz.
Evet.
Peki nasıl işler, nasıl? Bu sene ürün nasıl?
Bu sene ürün iyi, yağmur bol oldu. Baraj geldi, iyi bize menfaatimiz iyi oldu.
Ne ektin bu sene?
Pamuk ektik, mercimek ekiyoruz, buğday.
Senin evde böyle kerpiçten mi Handal abi?
Evet, kerpiçtendi.
Kendin mi yaptınız?
Kendimizden yaptık.
Nasıl, yazın serin oluyor mu?
Yazın serin, kış zamanı sıcak tutar.
Kışın da sıcak tutar.
Evet.
Kışın ne yakıyorsunuz? Çırpı çırpı, ot, tezek, kokar yakıt.
Teze, çırbı, tezek. Kokar yakıt, evet.
<laughs> Nasıl peki? Güzel ısıtıyor mu tezek? Güzel yanıyor mu?
Sobadan güzel yakıyor.
Handal abi, tezek nasıl yapılır?
Tezek hanımlar yoğuruyor onu. Ondan sonra doğru yoğurduktan sonra Şey tepsi olarak gibi yapıyorlar. Yani yoğurlar, doğrular. Böyle yapıyorlar.
Çok güzel. Hemen ben tarifini tekrar edeyim. Anlamayanlar için. Hanımlar onu yoğuruyorlar, öyle şey yapıyorlar. Ondan sonra öyle yaptıktan sonra da şey yaptıktan sonra oluyor değil mi abi?
Evet, öyledir.
Evet. Turistler geliyor ediyor. Sen ne yapıyorsun? Turistlerden de bir gelir melir bir şey yapmıyor mu? Bir şeyler yapsana, para kazansana.
Yok, yok, burada kültür evi var. Turistler kültür evine gelir. Başka kimseye gelmez tabii.
Sana soruyorlar mı buranın tarihini anlat diyorlar mı?
Yok, ben çünkü tarihten Reşat anlar o tarih anlamında.
Sen niye anlamıyorsun? Burada yaşıyorsun, burada şey yapıyorsun, niye anlamıyorsun?
Ben çünkü anlamıyoruz bize.
Okuma yazma var mı?
Yok.
Peki Handal abi, eşin var, çocuklar var.
Var.
Kaç tane eşin var?
Beş çocuğum var.
Hanım kaç tane?
Hanım bir tane.
2 tane alamıyorsun.
Yok.
Çok mu başlık parası?
Burada 20 milyar başlık.
Olsa paranı alır mısın?
Olduğu vakit insan alır. Tabii o alır. O zaman alır.
Toprak moprak kaç dönüm?
Toprak 73 dönüm.
Kaç tane çocuk var Handal abi?
5.
5 tane çocuk. En büyüğü kaç yaşında?
Ha. Şimdi oldu 35 yaşında.
Evlendirdin mi? Ona da başlık verdin egeline.
Evlendirdim. Ha, tabii.
Kaç para?
O ona o 20 milyar verdim.
Oo, göçertmiş seni ya. Kaç tane erkek var?
Evet, evet.
Daha vereceğin var mı yolda?
Yok, bir tane kaldı, bir tane o.
Ona da vereceksin.
Tabii o da 1 milyar vereceğim.
Kaç? 20 milyar.
20 milyar.
Kız var mı?
Kız var.
Sen de 20 milyar alacaksın.
Evet.
Yani değil mi? Bu işler böyle. Alırken veriyorsun 20 milyar.
Evet. Tabii.
Senden alacak olan da sana verecek.
Evet, öyledir.
Pazarlık yapmaya kalksa dese ki yok benim 20 milyarım 15 milyar dese.
Olmaz, bu iş bizde olmaz. Yani 50 milyar getirecek, ondan sonra evlenir.
Ya hiçbir pazarlık yerin yok mu?
Yoktur.
20'den aşağı olmaz.
Olmaz bu.
Nasıl, mutlu musun hayatından?
Mutluyuz.
Bana bir gününü anlatsan Handal abi. Sabah kalkıyorsun ne yapıyorsun? Sabah kaçta kalkıyorsun?
Sabah kalktım, güneş doğmadan ben çiftçiye gidiyorum, tarlaya gidiyorum.
Akşam kaçta yatıyorsun?
Valla sabah erken yatıyorum.
Burada nasıl geçiyor? Nasıl eğleniyorsun? Ne yapıyorsunuz arkadaşlarla? Vakit nasıl geçiyor?
Burada komşu komşulara gidiyorum.
Başta. Sohbet, hoş beş.
Sonra.
Türkü söyleyebiliyor musun Handal abi?
Vallahi.
Arapça türkü söylesene. Arap. Ana Arabi, ana Arabi. Ana Arabi diyorum sana.
أسمر سمارك حلو ثلاث دقات بخدوده تزين بعد الوليف يا دار معلومش.
Al bunu eline al. Ne çabuk bitti.
Ancak
Daha yeni ısınıyordun, ne çabuk bitiriyorsun türküyü.
ancak
Senin okuduğun türkü bu kadar olur.
ya bu kadar ancak.
Teşekkür.